Herkese selam. Ektiğim bitkilerimin filizlenme sürecini gözlemleyeceğiz. Şu an hiçbirinde bir şey yok. İkinci günündeyiz. Tek bir şey, şişenin, bardağın altını delmemişim ve bu detayı siz bana söylemediniz. Şimdi bu bardağın altını delelim. Çünkü fazla suyunu, şöyle kimisinde fazla su var. Bunu bırakması lazımmış. Bu şekilde daha sağlıklı olurmuş. Bunu yapacağız. 2 gün oldu ekeli. Bu şekilde daha hiçbir filizlenme yok. Su vermeme de gerek yok. Toprağı da hala daha nemli. Hatta fazla suyu olan bile var. Hepsini deleceğim. Şimdi az önce hepsini elime aldığımda bir hareketlilik var mı vesaire diye baktığımda şu bitkide bir hareketlilik gördüm. Mavi sarmaşık. Şöyle bir incelemek istiyorum. Sanki bu bir filizlenmiş gibi geldi bana. Şöyle bakın. Filizleniyor. Biraz kökünü şöyle dibe doğru batırmam gerek. Bu şekilde çıkacak. Aa, bir tane daha filizlenen var. İkinci günde ben bu filizlenmeyi aldım bu bitkide. Bu değil herhalde. Bakalım diğerleri kaç günde bana filiz verecek. Şöyle hepsini bir kontrol edelim.
Şunun içine bak ya. Ne güzel görünüyor.
Benim yardımcım Mehmet Burkay. Onunla beraber yapıyoruz. Şu an görünürde bir şey yok. Hepsi bu şekilde. Bir tane bu mavi sarmaşık filizlendi.